Medikal Park, herkes için sağlık.
Bu şehirde, bu ülkede günahı normalleştirenler bir gün hesap verecek. Günahı normalleştirenler bir gün bu ülkede hesap verecek. Çünkü bu günahı normalleştirenler öbür dünyada da hesap verecek. Çünkü bu şehirde çalmanın normal olduğu, çökmenin normal olduğu, hırsızlığın normal olduğu, yolsuzluğun normal olduğu günler yaşanması ve bunun normal kabul edilmesi bizim tarafımızdan, sizin tarafınızdan kabul edilebilir hiçbir tarafı yoktur. En büyük suç günahın normalleştirilmesidir ve buna Milliyetçi Hareket Partisi asla müsaade etmeyecek. Günah normalleşmeyecek. Kişilerin ve toplumların karşısına bazen Allah fırsatlar sunar. Eğer onu değerlendirirseniz Doğu'nun Paris'i, Doğu'nun incisi olursunuz. Geçmiş dönemlerde bizim büyüklerimiz bunu değerlendirmişler ve bölge içerisinde doğru bir il olmamızı sağlamışlar. Ama bugün bütün göstergeler bakımından dip illerden bir tanesiyiz. Şimdi bize bu stadyum konusunda müjdemi isterim diyen bir vekil var. Televizyonlarda geziyor. Müjdemi isterim. Müjdemi isterim, TOKİ'ye biz 20 bin kişilik stadyum yaptırmak istiyoruz diyen vekile haber gönderdim. Dedim ki yapma. Sen Elazığ çocuğusun. Bak bizim mallarımızı peşkeş çekme. Ha TOKİ mafyası çökmüş bu mala, ha kendisi çökmüş bu mala, ha bu yetimin hakkını mafyaya vermişsin, ha da yandaşlarına vermişsin. Fark etmez. Fark etmez, yapma. Bu hepimizin malı. Hazine malları hepimizin malı. Her birinizin bir parçası, her birinizin bir gözyaşı. Atalarımızın orada katkısı var. Hazine malları, bunları verme. Soruyorlar, diyorlar ki işte sanayi sitesini taşıyacak mısın? Nalburlar sitesini yapacak mısın? Galericileri şehir dışına taşıyacak mısın? İnşaat firmalarını götürecek misin? Tamam. TOKİ bu şehirde satılmadık yer mi bıraktı? Niye hiç sesiniz çıkmıyor? Yani bütün mallarımız satılırken, bütün arazilerimiz satılırken niye sustunuz? Şimdi bağırıyoruz. Diyoruz ki TOKİ'ye stadyumun yerini verme. Biz Doğu'nun Paris'i olacaksak bize fırsat ver. 20 bin kişilik stat yerine size 33 bin kişilik 8 köşe şapka biçiminde modernize edilmiş bir stadyum yapalım. Bu bir.
Bu bir. Ve bunu Güney Çevre Yolu'na yapalım. Harput'ta hemşerilerimiz kahvesini içerken baksın orada böyle görsel olarak güzel bir yapı. Etrafına hemen kentsel olarak insanlar gitsin, yerleşsin, oralar zenginleşsin, güzelleşsin. Bu birincisi. 33 bin kişilik. 20 bin kişiliği bırak. UEFA kabul etmiyor. 33 binin aşağısındakilerini stat kabul etmiyor. Sen niye 20 bin kişilik yapmasına müsaade ediyorsun? Bırak.
Mahalle meclisleri adı altında bir proje bu. Ve tabii ilimizin kaderini ilgilendiren birçok konuda vatandaşlarımız bir haber olmakta. Gerek bu durumun engellemek, gerek demokratik hakların uygulanması, gerekse belediyemize kolaylıklar sağlamak için tüm mahallelerimizde mahalle meclisleri oluşturmayı istiyoruz. Bir diğer projemiz Kart 23 adı altında bir proje olacak. Bunun için 1 milyonluk bir kaynak sağlamış olacağız ve proje sponsorunun da daha sonra hayır sahipleri olmasından yanayız. Bunun Kart 23 ilimizde özellikle fakir ve ihtiyaç sahiplerine verilecek bankamatik benzeri bir kart statüsünde olacak. Bir diğer projemiz Ufuk Anonim Şirketi kurulacak. Bu Ufuk Anonim Şirketi elimizde girişimciliğin ve ticaretin önünü açmak için önder olacak. Bir diğer projemiz mahalle meydanları projeleri ki biz her mahalle meydanı için 250 bin lira ve 10 tane meydan elden geçecek. 2,5 milyonluk bir proje bu. Bir diğer projemiz tenis kortları projesi. 5 tane mahalleye 400 bin lira değerinde ve toplamda 2 milyonluk tenis kortu inşa edilecek.